Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Yüksek Gıda Mühendisi Eda Büyükduman bizlerle.
Selüloz önemli bir şey. Özellikle son yıllarda. Neden önemli? Mesela bunlardan kağıt elde edilebiliyor ve hani doğadaki ağaçların kesilmesini önleyebilecek bir yapı ortaya çıkabiliyor. Mesela bakteriyel selülozun bitkisel selüloza oranla daha farklı lif yapısı var. Kendi ülkenizde üretmek istediğiniz zaman patentli kişiye ödeme yapmak durumundasınız.
Evet.
Hani herhangi bir yerli bir üretim bile olsa sizin mayanız ithal olabiliyor.
Evet.
Hani onun için patent almak çok değerli ve çok kıymetli bir şey. Kesinlikle hani öğrenciler özellikle çalışırlarken danışman hocaları muhakkak hani söylüyorlardır. Patent alınmasını çok destekliyorum. Fermente ürünler yararlı bakterilerle özellikle desteklenen şeyler. Hani bizim özellikle yediğimiz işte mesela sirkeden bahsettik, yoğurttan bahsettik. Mesela sucukların bile bir fermentasyon işlemi olanları var. Birçok gıdanın aslında belki günlük kullanıyoruz ama farkında olmayabiliriz. İşte mesela bozalar fermente üründür, kefirler fermente üründür falan. Bunların içerisinde bulunan yararlı bakteriler bizim vücudumuza özellikle hastalık direnci olaraktan olsun. Mesela ruhsal durumumuza bile etki ediyor. Hani bağırsaklar için ikinci beyin denir.
Evet.
Hani sizin bağırsaklarınızın sağlıklı olması demek sizin aslında sağlıklı olmanız demek. Onun için mesela fermente ürünler çok bu konuda çok kaliteli, çok önemli bir konu. Prebiyotik gıdalar oluyor daha çok. Mesela işte sarımsak, soğan, pırasa gibi şeyler prebiyotik gıdalar.
Daha bitki.
Probiyotikler bunlar yiyen bakteriler oluyor.
Evet.
Vücutta kalmalarını hem sağlıyorlar. Probiyotikler sadece yoğurtlarda değil, işte bütün fermente ürünlerin başrolü olabilirler. Probiyotik bakteri olma şartları da var yararlı bakterilerin. Bunlar da uluslararası belli şartları sağlamaları gerekiyor probiyotik bakterilerin. Zararlı bakterilerin vücudumuzda tutunmasını engelleyen şeyler de üretebiliyor bu probiyotik bakteriler. Onun için mesela özellikle hasta olunduğunda alınan o antibiyotikler sizin bütün bakterilerinizin hepsinin ölmesini sağlıyor bağırsaktaki. İşte bu durumda da probiyotik bakteri takviyesi çok önemli bir durum.
Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Yüksek Gıda Mühendisi Eda Büyükduman bizlerle. Eda Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Bugün gıda nedir? Gıdanın içinde neler vardır? Biz ne yiyoruzu konuşacağız muhtemelen. Ama onun öncesinde sizi birazcık tanıyalım mı?
Tabii. 1995 İstanbul doğumluyum. Adım Eda Büyükduman. Bütün eğitim öğretim hayatım İstanbul'da geçti. Üniversitede dahil olmak üzere 2013 yılında İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ne giriş yaptım. Gıda Mühendisliği bölümünden de 2017'de mezun oldum. Sonrasında bir sene kadar ara verdim. Hem iş süreci bakımından hem de bir taraftan işte sportif aktivitelerime devam ettirdim. Geleneksel Türk okçuluğuyla ilgilendim. Sonrasında açıktan tarih öğrencisiydim aynı zamanda. Hala daha devam ediyor. <laughs> Sonrasında bir sene sonra yüksek lisansa başvurdum. Kendi üniversitemden yeniden. 2019 ve 2018 ve 2021 yılları arasında yüksek lisanstan mezun oldum.
Bu süreçte de birçok işte okulda hem bursiyerdim, 2 sene kadar laboratuvar çalışmalarım oldu. Hem korona vaktiydi.
Evet.
Laboratuvarda birazcık az insan vardı. Daha fazla çalışma yapabildik danışman hocamla birlikte. Şimdi kendimi bu şekilde tanıtabilirim sanırım.
Çok güzel, evet. Peki bu yüksek lisans ya da lisans döneminde devamında getirdiğiniz bir proje gibi demeyeyim mi? Çalışmalarınız var mı? Şimdi laboratuvardan bahsettiniz.
Evet.
Siz işin mutfağında durumu olur ya hani gıda deyince de zaten evet mutfak ama biraz da kimyasal bir mutfak da sonuçta sizin alanınıza giriyor.
Hı hı.
Burada siz laboratuvar çalışmalarınız oldu mu?
Şöyle oldu, yüksek lisansta birçok bölümde mesela hocalarımız var, birçok konuda uzmanlığı olan, işte mesela protein konusunda uzmanlığı olanlar var, mikrobiyoloji konuda, işte meyve, sebze, et, süt ürünlerinde özellikle uzmanlığı olan hocalarımız vardı. Benim de bursiyerliğim küflü peynirler üzerinden başladı. Biz daha sonra asetik asit bakterileri üzerine yüksek lisansımı yaptım. Hem ev sirkeleri, bu sirkeleri de yazın kendim kurmuştum. <laughs> Böyle de bir tevafuk oldu, tezime katkısı oldu.
Evet.
Hem de Malatya kayısıları coğrafi bir ürün almış bir ürünümüzdür. Hem de dedik hem onların tam olarak bakterileri tam olarak tanımlanmadığı için hani uluslararası güzel bir bilimsel bir çalışma ortaya çıkmış olur. Onların asetik asit bakterilerine çalıştık. Kendi ev sirkelerim de konuya şöyle dahil oldu. Kayısıları bir dönem çalıştıktan sonra asetik asit bakterileriyle dedim tamam ben işleri öğrenebilmişim demek ki. Hem saflaştırabiliyoruz hem DNA izolasyonu yapabiliyoruz. Çünkü her bakterinin kendi özel bir izolasyon prosedürü oluyor. Özellikle asetik asitleri öğrenince dedim ki evde sirkelerim var. Ben bunları bir hocama bir sorayım. Birazcık da meraklı bir insanım. <laughs> Danışman hocama şey demiştim. Hani hocam evde böyle böyle 6 çeşit sirkem var işte kendim bahçelerimizden toplayıp yaptığımız işte elma, erik, ahlat armudu falan, portakal bir sürü çeşit. Hocam da şey kırmadı beni sağ olsun. Hani dedi çok merak ediyorsan bakabilirsin dedi. Sonrasında ben her bir bakteriden az az alıyorum böyle her bir çeşit sirkeden ki fazlalıkta hani maddi bir zarara uğratmış olmayayım böyle merakımdan ötürü.
Evet.
Sonrasında bunların içerisinde 7 çeşit farklı asetik asit bakterisi elde ettik. 2 tanesi tam tanımlı değildi. Sonrasında bu iki bakterinin üzerine gittik, proje yazdık, destek aldık BAP projesi. Sonrasında o bakterilerin bir tanesi selüloz üretiyordu. Hatta arkadaki resimlerde de geçiyor, selülozun resmi de var.
Bu bakteriler yararlı bakterilerden bahsediyoruz değil mi?
Tabii tabii, probiyotik bakteriler, sirkeler özellikle sirkenin içerisinde bulunan asetik asit bakterileri diye geçiyor.
Evet.
Burada elde ettiğimiz selülozun da patentini aldık. Hani böyle bir ürün elde ettik. Hani henüz daha tam ismi de belli değil aslında bu bakterinin. Acaba yeni bir tür mü keşfettik diye çok heyecanlandık. 2022 yılında da patenti çıktı çok şükür.
Ha, çok güzel.
Evet, yeni bir şey oldu. Hem makalesini de yazdık, hem de şimdi işte o bakterimizin tam böyle genom analizi geldi İngiltere'den. Şimdi onları tekrardan bakıyoruz. Bu tanınmış bir bakteriymiş. Sadece yüzdesi çok düşük çıkmış. Şimdi öteki bir tane daha bakteri var. Ona da bakacağız inşallah.
Çok güzel. Bu arada Anlamak için soruyorum. Bu bakterinin patentini aldınız, doğru mu?
Tabii ki, buyurun. Bakterinin ürettiği selülozun patentini aldık.
Selülozun patentini aldınız.
Hı hı. Selüloz önemli bir şey. Özellikle son yıllarda. Neden önemli? Mesela bunlardan kağıt elde edilebiliyor ve hani doğadaki ağaçların kesilmesini önleyebilecek bir yapı ortaya çıkabiliyor. Mesela bakteriyel selülozun bitkisel selüloza oranla daha farklı lif yapısı var. Onun için mesela başka şeyler de yapılabiliyor. Özellikle ameliyathanelerde eldiven gibi böyle farklı konularda kullanılabiliyor.
Sirkeden oraya nasıl geçti o patent o kısmı anlayamadım açıkçası.
<chuckles> O kısım şöyle, ev sirkesi kurulurken selüloz maddesi var.
<chuckles>
Ona aslında halk arasında sirke anası deniyor. Ha,
Şu üzerindeki biriken katmandan bahsediyoruz.
Tabii, tabii. Tabii, aynen. Aslında o bir selüloz bir nevi.
Tamam, yani yoksa nasıl geçti oraya? Evet.
Aynen. O yararlı bakteriyi aslında biz kültürel ortamda ürettik. Hani ona göre böyle hazır besiyerleri falan oluyor. O besiyerinde belli bir miktarda, belli bir sıcaklıkta üretmiş olduk.
Evet.
Hani onu da öyle olunca dedik, hani madem böyle güzel bir yapımız var, patentini alalım.
Çok güzel. Aslında bu işlemi ev hanımları da çok güzel yapıyorlar. O sirkeyi mayalanma sürecinden sonra biriken o anası mı deniliyor?
Tabii, evet. Evet, sirke anası.
Sirke anasını alıp kenara koyup bir sonraki sirkeyi mayalama sürecinde kullanılıyor. Ekşi maya gibi değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Tabii, hani aynen.
Ama bunlar da patentini almamış oluyorlar ev hanımları.
İşte biraz bilimsel olarak biz dedik ön adım atalım.
<chuckles> İyi yapmışsınız.
<chuckles>
Aslında burada bir açıklıktan, önemli bir konudan bahsediyorsunuz. Yapılan işlemlerin patentinin alınıp alınmaması.
Evet.
Hani sonrasında herhangi bir kişiye mal edilmesi, belki de uluslararası bir kimliğe kadar kayma durumu olabilir. Böyle sıkıntılar yaşıyor musunuz? O işin patentini almadığınız zaman ne gibi zorluklarla karşılaşılıyor?
Yani özellikle şundan bahsedebilirim. Bu patent konusunda özellikle gelişmiş ülkelerde çok fazla başvuru oluyor. Yani biz zaten bunu kullanıyoruz. Hani neden patentini biz de almayalım? Yaptığımız bilimsel çalışmanın patentini almamız lazım ki hani uluslararası bir değerlendirmeye girildiği zaman da mesela hani kullanıldığı zaman da hem adınız anılacak hem bir şekilde belki maddi bir kazanç, bir getirisi olabilir.
Evet.
Bilmiyorum o konuda. Hani mesela şöyle söyleyebilirim size, peynir mayası böyle şeyler patentli olduğu vakit siz kendi ülkenizde üretmek istediğiniz zaman patentli kişiye ödeme yapmak durumundasınız.
Evet.
Hani herhangi bir yerli bir üretim bile olsa sizin mayanız ithal olabiliyor.
Evet.
Hani onun için patent almak çok değerli ve çok kıymetli bir şey. Kesinlikle hani öğrenciler özellikle çalışırlarken danışman hocaları muhakkak hani söylüyorlardır. Patent alınmasını çok destekliyorum bu konuda.
Evet. Aslında işin mutfağında <chuckles> evet, getirirse hem kişinin kendine evet ben böyle bir şey ürettim ve bunun patenti bana ait cümlesi inanılmaz derecede başarıya götüren bir
Ülkemize getirecek bir şey, getirisi olan bir şey. Evet, evet. Kesinlikle.
çalışma. Aynı zamanda da uluslararası işte yoğurdun patenti bizim cümlesi kullanmak, yani bizim ülkeye ait, bana ait cümlesi kullanmak çok daha.
Evet. Yani şimdi biliyoruz Yunanistan bazı şeylere, hani mesela baklavaya sahip çıkabiliyor, yiyeceklere falan sahip çıkılabiliyor.
Bulgaristan'da en son ne yoğurda mı sahip çıkmış? Ecacı mı bir şeye sahip çıkmış.
Yoğurda bayağı oldu galiba sahip çıkalı.
<chuckles>
<laughs> Bayağı hepsine sahip çıkıyorlar şu anda.
Evet, yani
Hani neden duyurmayalım kendi bize has şeyler bunlar sonuçta değerler ve bu değerlere sahip çıkmak lazım.
evet.
Her ne kadar bizim desek de ama uluslararası öyle gözükmeyebiliyor patent alındığı durumunda.
Ya milli değer gibi. Kesinlikle. Peki bu yoğurt mayalamasına falan bahsederken aslında mayalama dediğimiz bir fermentasyon işlemi mi?
Tabii ki, tabii ki.
Eşittir mayalanma gibi mi?
Hı hı, tabii.
O süreci de biraz gerek yoğurt üzerinde ya da herhangi bir gıda üzerinde o süreci biraz anlatabilir misiniz?
Tabii şöyle anlatabilirim. Fermente ürünler yararlı bakterilerle özellikle desteklenen şeyler. Hani bizim özellikle yediğimiz işte mesela sirkeden bahsettik, yoğurttan bahsettik. Mesela sucukların bile bir fermentasyon işlemi olanları var. Birçok gıdanın aslında belki günlük kullanıyoruz ama farkında olmayabiliriz. İşte mesela bozalar fermente üründür. Kefirler fermente üründür falan. Bunların içerisinde bulunan yararlı bakteriler bizim vücudumuza özellikle hastalık direnci olaraktan olsun. Mesela ruhsal durumumuza bile etki ediyor. Hani bağırsaklar için ikinci beyin denir.
Evet.
Hani sizin bağırsaklarınızın sağlıklı olması demek, sizin aslında sağlıklı olmanız demek. Onun için mesela fermente ürünler çok bu konuda çok kaliteli, çok önemli bir konu.
Yani sucuk alırken fermente olması iyi bir şey mi anlamalıyız mesela?
Daha uzun süreli dayanabildiğini anlayabiliriz en azından. Hani üretim sürecini göz önünde bulundurmak lazım. Hani şimdi fermente sucuk ve öteki sucuk, ısı işlem görmüş sucuk arasında hani daha uzun süreli dayanabilir. Çünkü fermente ürünlerin bozulma süresi daha yüksek oluyor. Mesela süt 2-3 günde bozulurken mesela diyelim koruyucusu olduğu halde fermente olduğu zaman yoğurtta bir haftaya kadar neredeyse buzdolabında tutabiliyoruz.
Evet.
Yani süresi uzamış oluyor.
Ömrünü uzatıyor.
Tabii tabii, evet.
Evet. O zaman ürün bozulmaya başladığında yararlı bakterilerin yerine zararlı bakteriler mi rol alıyor?
Onlar şöyle oluyor diyebiliriz. Evet, güzel bir soru. <laughs> Fermente ürünlerde mesela biz sütün içerisinde yoğurttan bahsettiğimiz için onu söylüyorum. İki tane yoğurt bakterisi var. İşte Streptococcus thermophilus ve Lactobacillus bulgaricus diye. Bu iki bakteri yoğurdun kendisini oluşturan bakteriler. Ve bu bakteriler çoğaldığı vakit yoğurtu elde etmiş oluyoruz. İşte belli bir sıcaklıkta ev hanımlarının çoğu mesela kendi de yaptığı zaman bilebilir.
Evet.
İşte araştırdıkları zaman da görebiliyorlar. Bunların içerisinde çok fazla üreme olduğu vakitte ekşime durumu söz konusu oluyor. Özellikle laktik asit bakterileri belli bir süreçte kendilerini açtıkları zaman yoğurdunuz ekşiyebilir. Bu zararlı bir şey değil aslında ama tatta birazcık şey olabilir.
Evet.
Mesela zararlı bir bakteri girdi diyelim.
Burukluk oluyor.
Zararlı bakteri, yararlı bakterinin Sonuçta çoğu bakterinin ortam koşullarında üremeleri bir nevi bazılarının çok yakın olabiliyor. Özellikle zararlı bakteriler için bu söz konusu olabilir. Tadını bozduğu zaman, işte kokusu bozulduğu zaman hani ya da küflenme başladığı zaman evet bu artık bozulmuştur diyoruz zaten. Hani bunun bilimsel açısından ziyade hani günlük ev hanımları da bunun fazlasıyla farkında oluyorlar.
Kesinlikle.
Zararlı bakterilerin vücudunda da çok fazla zararları olabiliyor. Özellikle 3 çeşit zehirlenme olabiliyor. Ve zararlı bakteriler sizin midenizi bozabilir, işte biliyorsunuz işte bağırsakları bozabilir. Uzun süreçte de size zararlar verebilirler. Yararlı bakterilerin bu konuda vücuda tutunabilmesi için de mesela biz bunları probiyotik bakteriler de diyoruz.
Evet.
Bunlara aynı zamanda vücutta durabilmeleri için de prebiyotik gıdalar da eklememiz gerekiyor. Prebiyotik gıdalar, probiyotik gıdaların besinleri. Ve probiyotik gıdalar sizin vücudunuzda işte bağırsağınıza tutunabildiği süreçler içerisinde bazı bir takım vücudunuzda faydalı şeyler üretebiliyor. Hatta bir ara probiyotik bakterilerin insan sağlığını desteklediği, işte hatta Alzheimer'a kadar böyle faydası olabilecek şeyler söylendi. Probiyotik bakterileri bunun için mesela hatta şu anda birçok işte yoğurt, meyve yoğurtlarında yazar, şeylerde yazar.
Evet.
Bunlar satışta olur.
Bu sadece yoğurtlarda mı var bu arada? Probiyotik ve prebiyotik dediniz değil mi? İkisi de yoğurtta bulunan bakteri mi bunlar?
Prebiyotik gıdalar oluyor daha çok. Mesela işte sarımsak, soğan, pırasa gibi şeyler prebiyotik gıdalar.
Daha bitki.
Probiyotikler bunlar yiyen bakteriler oluyor.
Evet.
Vücutta kalmalarını hem sağlıyorlar. Probiyotikler sadece yoğurtlarda değil, işte bütün fermente ürünlerin başrolü olabilirler. Probiyotik bakteri olma şartları da var yararlı bakterilerin. Bunlar da uluslararası belli şartları sağlamaları gerekiyor probiyotik bakterilerin. O şartlar sağlandığında işte mesela insan vücudunda kalma süresi, ondan sonrasında ürettiği yararlı şeyler, sizin zararlı bakterilerin vücudunuzda tutunmasını engelleyen şeyler de üretebiliyor bu probiyotik bakteriler.
Evet.
Onun için mesela özellikle hasta olunduğunda alınan o antibiyotikler sizin bütün bakterilerinizin hepsinin ölmesini sağlıyor bağırsaktaki. İşte bu durumda da probiyotik bakteri takviyesi çok önemli bir durum.
Yani o zaman antibiyotikten önce doğal yolla beslenme de önemi ortaya çıkmış oluyor.
Her zaman için, hani öncesi ve sonrası için de.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi bilmiyorum alanınız mı değil midir ama yani bir bilginiz de vardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi normalde yoğurdun üstü ya da herhangi bir açılmış gıdanın üzeri küflemeye gittiği zaman, küf olmaya başladığında o küf zaten alttan gelir derler.
Hı hı.
Hani üste aldanmayın, bunun dibinde vardır aslında bir bakteri derler ya.
Tabii tabii, evet.
Şimdi biz yoğurdun ya da salçanın küflüsünü yemiyorken peynirin küflüsü, küflü peynir niye bu kadar revaçta?
Evet, küflü peynir. <laughs> Güzel. Bazı küfler mikotoksin denilen bir zehir salgılar ve bu vücutta kanserojen madde etkisi verir. Ama bu her küf için geçerli değildir. Özellikle Roqueforti türünde penisilin üreten bir küf çeşidi var.
Özellikle işte Konya küflü peynirlerinde Roqueforti küfü bulunduğu için bu penisilin salgılıyor. Bu insana faydalı olduğu için bu küfü yiyebiliyoruz.
Evet. Evet, bunun da ayrımını da özellikle sordum sevgili izleyiciler. Çünkü her küfü, ya peynirin küfünü mesela atıp yemiyoruz.
Evet, evet.
Ben kendim yemiyorum.
Evet.
Aslında o yararlı diyorsunuz. Ama adı küf yani böyle insan değil, evet.
Her küf için değil, evet. Yani kontrollü bir üretim söz konusu orada.
Ya da her peynirin küfü doğru bir küf değil.
Yok yok değil. Tabii bilemeyiz.
Tamam.
Kontrollü bir küf lazım. Yani onun ancak ayrımından DNA izolasyonu yapılıp daha sonra tanımlamaya gidilip belli bir sekanstan sonra tanımlaması olduktan sonra muhtemelen bilinebilecek bir şey.
Kesinlikle. Şöyle son bir sorum olarak
Tabii ki.
bu çalışmalarınız doğrultusunda daha Çiçekburnu'nda yeni bir mezunsunuz aslında. Hani sayılır.
Evet, evet, evet. Geçen sene yeni mezun. <laughs>
Hedefleriniz neler? İleriki aşamada bir hedefiniz var mı? Onu da bir kısaca alabilir miyim?
Tabii şimdi mikrobiyoloji alanında çalıştığım için özellikle kendi tezimi yazarken de biz çok heyecanlandık danışman hocamla birlikte. İşte yine bir tür mü bulduk acaba falan diye. Özellikle işte çok fazla yabancı türler var. İşte sonları da hep böyle şeyle bitebiliyor. İşte Japonicus, Senegalensis, işte her bulan kendi ülkesinin ismini veriyor. Yani neden Türkçe bir isimli bir bakteri olmasın diye çok böyle heves etmiştik.
Evet.
Açıkçası o zevkle de çok fazla çalıştık. Hani böyle çok istedik öyle bir şey çıksın. Nasip değilmiş diyelim. Belki sonraki çalışmalarda böyle bir şeye tekrardan şey yapabiliriz. Hani çalışılmayan bakteriler üzerinden gidebiliriz.
Belki bulduğunuz patentini bulduğunuz yararlı bakterilerin belki hani Türk ismiyle anılan uluslararası bir şeyini, patentini alma durumunuz, evet, belki.
Tanımlaması olmasaydı evet biz de Türk ismi çok koymak çok istiyorduk danışman hocamla birlikte. İnşallah belki bundan sonraki bir bakteri için ya da henüz daha bir tanesi daha tam tanımlanmamış gibiydi. Ona bir bakacağız inşallah. Belki o öyle değildir. Güzel bir sürpriz çıkar oradan.
İnşallah. Peki sevgili öğrencilerimize kariyer olarak yani bu yolda planını yapmak isteyen öğrencilerimize bir önerileriniz, tavsiyeleriniz var mı?
Tabii nacizane şey söyleyebilirim. Asla meraklarını yitirmesinler. Yani merak çok önemli bir şey. Ben çok küçükken bir tane animasyon vardı. Orada şey diyordu, ihtiyacı belirle ve çaresine bak diye. Yani etrafınızda gıdalarda mesela canınızın çektiği, ihtiyacı olan düşündüğünüz bir şeyi, yani bunları değerlendirebilirsiniz. Hani her fikir çok kıymetli. Hani olmayacakmış gibi gözüken şeylerden bile çok farklı şeyler çıkabiliyor.
Evet.
Nasip işi danışman hocanızla beraber bu heyecanınızı mutlaka paylaşın. Danışman hocanızı gerçekten iyi seçin. Bu çok önemli bir durum özellikle. Yani bunu küçüklere, yani kardeşlerime bunları söyleyebilirim. Büyüklere de kolaylaştırsınlar, zorlaştırmasınlar, sevdirsinler, nefret ettirmesinler diyebilirim.
Ay, ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. Bu kadar.
Kolaylaştırsınlar, zorlaştırmasınlar. Evet, bu çok önemli. Bir de çocuklarının meslek seçimlerinde ailelerinde
Destek olmaları.
Evet, yol haritasında belirleyici olsunlar ama karar verici de çok fazla olmasınlar. Herkes istediği mesleği yapsın.
Kesinlikle ya. Her ne kadar mesleğin adı böyle çok güzel gelse de işte mesela mühendislik olsa da herkesin kendi sevdiği işi yapması daha güzel sonuçlara sebep olabiliyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Eda Hanım.
Rica ederim.
Taze bilgilerinizi gençlerimize, arkadaşlarımıza anlattınız. Aynı zamanda hocalarımızın önemini çok vurguladınız. Bu çok güzel.
Evet.
Demek ki sizinle yol arkadaşlığı eden, önderlik eden çok değerli hocalarımız oldu.
Çok değerli oldular. Yani gerçekten hani bölüm başkanım olsun, danışman hocam Banu Metin Hoca olsun. Ondan sonra benim aslında okçuluk hocalarım bile bana destek oldular bu konuda. Adnan Meral Hoca. Çok teşekkür ederim hepsine gerçekten.
Evet.
Hocaların kıymetinin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hocalar, ya hepimiz aslında birer boş bardağız, yavaş yavaş doluyoruz gibi bir şey.
Evet. Öğrencilerin de çabası doğrultusunda. Hoca tek başına ne yapacak yani?
Kesinlikle, evet, evet. Ya bir de sabırlı olmak lazım birazcık sanırım. Özellikle hani merak ettim ama bunun sonunu da görmem lazım diye biraz üstüne gitmek lazım.
Evet. Evet. Kararlılık da gerekiyor dediğiniz gibi. Buradan biz de öğretmenlerimize, hocalarımıza saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Ne iyi geldiniz gerçekten.
Bana bu açığı verdiğiniz için. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.